Merhaba arkadaşlar. EBOB problemleri konusunu anlatacağız. Verilen ifadeleri daha küçük parçalara ayırmak istiyorsak ortak bölen bu parçaların en az sayıda kullanması için de EBOB kavramını kullanırız. Yani daha küçük parçalara, tüm parçaları daha küçük parçalara ayırmak istiyorsak arkadaşlar orada EBOB kullanılır. 75, 120, 150 kilogramlık 3 farklı pirinç hiç artmayacak biçimde eşit büyüklükteki torbalardan birbirine karıştırmadan doldurulacaktır. Bunun için en az kaç torba gerekir? Şimdi 75, 120 ve 150'nin EBOB alınır arkadaşlar. Önce 3'e bölelim. 50, 40, 25. 3'e bölünmez. 5'e bölelim. 10, 8, 5. Ve ortak bölen olmaz. Burada EBOB'umuz nedir arkadaşlar? 15'tir. 75'i 15'e böldüğümüz zaman bakın pratik yol 5 tane olur. 75'lik. 120'yi böldüğümüz zaman 15'e 8. 150'yi böldüğümüz zaman 15'e 10 olur. Bunları toplarsak arkadaşlar 23 torba gerekir. Burada arkadaşlar dairesel bir pistte yarışan 3 atlet sırasıyla 12 dakika, 15 dakika ve 18 dakikada bir tam tur atabilmektedir. Yani dairesel bir pist 12 dakika, 18 dakika ve 15'er dakika ne yapıyor arkadaşlar? Tur atıyor. Aynı anda aynı yönde hareket eden 3 atletin koşmaya başladıktan sonraki tekrar başlangıç noktasında ikinci karşılaşmalar en az kaç dakika sonra gerçekleşir? Şimdi arkadaşlar burada parçadan bütüne gidiş var. O zaman ekok kullanılır. Yani 12, 15 ve 18'in ekokunu alacağız. Önce 2'ye bölelim 9, 15, 6. 2'ye bölelim 3, 15, 9. 3'e bölelim 1, 5, 3. 3'e bölelim sonra 5'e bölelim. 4, 4 kere 5, 20. 3 ile çarptığımız zaman arkadaşlar 6 ne yaptı? 120. Yanlış mı yaptık? 2, 6, 15, 2, 9, 3, 5, 3'e bölünür. 1, 5, 9, evet. 3 kere 3 şurada 9 var. Evet. 20. 9'a çarptığımız zaman 180. Bu ilk karşılaşma. 180 dakikada ilk karşılaşma. Bize neyi soruyor? İkinci karşılaşma. O zaman bir daha tam tur atacaklar. 180'i de 2 ile çarptığımız zaman 360 dakika sonra gerçekleşir. Buna göre en az kaç kartona ihtiyaç var? Kenar uzunlukları 4-6 cm olan dikdörtgen kartonlar yan yana alt alta dizilerek kare oluşturuyor. Şimdi arkadaşlar kenar uzunluğu 4 ve 6 olduğu zaman biz bunlardan yeteri kadar bir araya getirirsek buralar 4, 4, 6. Şimdi o zaman burası da bir kare olacak. Karenin kenarı. Burası da karenin kenarı olacak. Demek ki 6 ile 4'ün ekokunu alırsak arkadaşlar 12 yapar. Yani 12'ye 12 bir alan oluşacak. Kaç tane lazım? Alanları biz burada oranlayacağız. Yani büyük alan ile küçük alanı oranlayacağız. Büyük alan 12 çarpı 12 bölü küçük alan 6 çarpı 4'ten ne yapar? 2, 3. O zaman 6 karton ihtiyaç var arkadaşlar. Kenar uzunlukları 16, 24. Bakın 24 diyelim, 16 diyelim. Santimetre olan dikdörtgen biçimde karton eşit büyüklükteki kare parçalara ayrılacak. Yani burada <laughs> ekok kullanacağız. <clears throat> Büyükten küçüğe arkadaşlar. Pardon, parçalayacağız. EBOB kullanacağız büyükten küçüğe. O zaman 16 ile 24'ün EBOB'unu alırsak ikisi de arkadaşlar 8'e bölünür 8. Dolayısıyla en küçük eşit büyükte dediğine göre demek ki büyük karenin alanı ile arkadaşlar küçük karenin alanını oranlarsak bakın burada 2 kalır, burada 3 kalır, 3 kere 2 yine en az 6 eşit kareye ayrılır. Kenar uzunlukları 24, 36 olan, bakın şurası 24, şurası da 36 olan metre dikdörtgen şeklindeki arsanın çevresine ve içine eşit aralıkta fidan dikilecek. Her köşeye bir fidan gelmek şartıyla en az kaç fidan dikilebilir? Şimdi arkadaşlar 24, 36 bütünden küçüğe gittiğine göre EBOB'unu alacağız. EBOB'u 12'dir. Demek ki burayı 12, 12, buraya ağaç dikeriz. Burası da arkadaşlar 3 parça ayrılacak. Buralara ağaç dikeriz. Buralara da ağaç dikeriz. Karşılıklı 12, 12. Buralar 12, 12 olur. Eşit uzunlukta olur. Köşeye de fidan gelecek. O zaman sayarız. Bakın buralara da fidan gelecek. O zaman sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane arkadaşlar fidan dikilir. Doğru mu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane fidan dikilir. Her köşede bir fidan gelmek şartıyla en az kaç? Evet. 1, 2, pardon şuraya 3 tane dikeceğiz. 3 aralık mı olacak buraya? 1, 2, 3. Evet, 10 tane fidan olacak arkadaşlar. Sonra arkadaşlar bunun içine de ve içine eşitlemiş. O zaman şöyle çizdiğimizde 1, 2 tane de buraya dikeriz. Bakın karşılıklı 10. 2 tane daha ekledik. İçine de dahil toplam 12 tane fidan olur. Demek ki çevresine 10 tane, içine de 12 tane olur arkadaşlar. Ayrıt uzunlukları 4, 8, 10 cm olan dikdörtgenler prizma şeklindeki eş tuğlalarda en az kaç tanesini bir küp blok örülebilir? Şimdi arkadaşlar burada küçükten bütüne gideceğiz. Yani ekokunu almamız lazım. 4, 8, 10'un ekokunu alırsak arkadaşlar ekoku 40 yapar bunların. Ve şöyle küp blokumuz kenar uzunlukları 40, 40, 40 olacak. Yani büyük hacimden 40, 40, 40, küçük hacmi 4, 8, 10.
Arkadaşlar oranlayacağız. Burası 10, burası 5, şurası da 4 var. 4 kere 5 20, 10 ile çarp 200 tane arkadaşlar blok örülebilir. Ayrıt uzunlukları 15, 20, 30 olan dikdörtgen prizma şeklindeki bir depoya, şöyle arkadaşlar depomuz böyle olunca şurası 30, 20, şurası da 15. Kaç tane küp şeklinde yeşil kutular yerleştirebilir? Bütünden küçüğe gittiğimizden dolayı EBOB'u bulacağız arkadaşlar. 15, 20, 30'un EBOB'u ne yapar? 5'e böldüğümüz zaman 5 hepsini bölüyor. 5 olur. O zaman en küçük hacim 5, 5, 5 olur. En büyük hacim 15, 20, 30. Büyük hacmi küçük hacimi oranlıyoruz. Şurayı sadeleştirdiğimiz zaman 6. Burası arkadaşlar 4. Burası da ne yapar? 3. O zaman 24 çarpı 3'ten 72 tane küp şeklinde yeşil kutular yerleştirilebilir. Şimdi arkadaşlar periyodik problemlerden bahsedeceğiz. Bugün günlerden perşembe olduğuna göre 226 gün sonra hangi gün olur? Şimdi bir hafta 7 gün olduğundan dolayı 226 7'ye bölersek arkadaşlar 3 kere 7 21, 16, 2 kere verilir 14, 2 artar. Demek ki bugün perşembe ise bugün 0 alalım. Cuma 1, cumartesi 2 olur. Demek ki 2 gün artan arkadaşlar gün cumartesi olur. Cumartesi. Yukarıdaki dizide 73. harf nedir? Şimdi burada Serap Serap diye gidiyor. Yani 5 de bir arkadaşlar. Periyot 5'tir. Yenileniyor. 3 kere, 7 kere bir kere var 5, 23. 4 kez verirsek 23. O zaman 1, 2, 3. Yani Serap'ta tamamlanmaz, R'de kalır arkadaşlar. 73. harf R olur. Bir asker 15 günde bir nöbet tutmaktadır. Bu asker 20. nöbetini çarşamba tuttuğuna göre şimdi 20. nöbet diyelim. Çarşambaymış arkadaşlar. 8. nöbetini ne zaman tut? Arada kaç nöbet farkı var? 12 nöbet var. Bir nöbet 15 günde bir oluyor. O zaman 12 ile 15'i çarptığımız zaman 0, 1, 60, 12, 180 gün yapar. 180 günde 7'ye bölersek 2 kere 14, 40, 5 kere var 35, 5. Demek ki arkadaşlar geriye gideceğiz. 5 gün öncesi diyor. Aslında çarşambaymış. Bakın çarşamba 0 kabul edersek 5 gün öncesi mi 2 gün sonrası mı daha mantıklı? 2 gün sonrası. O zaman perşembe ve cuma deriz. Perşembe 1, cuma da 2 gün sonrası olur. Demek ki cevap cuma olur arkadaşlar. Bir hastanede bir hemşire 4 günde, bir doktor 5 günde bir nöbet tutuyor. İkisi birlikte ilk nöbetlerini salı günü tuttuklarına göre bu hemşire ile doktor 6. kez birlikte hangi gün nöbet tutar? Şimdi beraber tuttukları gün 4 ve 5'in ekokunu alırsak arkadaşlar 20. 20 günde bir beraber. İkisi birlikte ilk nöbetlerini salı. Birinci nöbet Salı günüymüş, tutulmuş. 6. kez, 6. kez nöbet, 6. kez arkadaşlar. O zaman birini tuttu, geriye ne kaldı? 5 nöbet. 5 ile de çarptığımız zaman arkadaşlar 20 gün geçiyor. 100 gün yapar. Demek ki 100 günü de 7'ye bölersek 1 kere 7, 30, 4 kere veririz 28, 2 artar. 6. kez 2 gün sonrası Salı ise arkadaşlar 2 gün sonrası çarşamba, perşembe, çarşamba 1, perşembe 2 olur. Demek ki cevap perşembe olur. Arkadaşlar bu da size ödev olsun. Bunu yorum sayfalarına yazarsanız cevapları değerlendirelim. Başarılar diliyorum.